D R nokta Behram YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben doçent doktor Mustafa Behram. Labioplasti, iç dudakların, küçük dudakların sarkık olmasından dolayı, büyük olmasından dolayı kadınları ciddi derecede rahatsız ediyor. Bunlar labioplasti işlemi daha önce konuşulamıyordu. Ama sosyal medyada biz doktorların konuşmasından dolayı farkındalık yaratıldı ve artık birçok kadın hocam keşke ben bu işlemi genç kızlığımda yaptırsaydım diyor. Ciddi ciddi rahatsızlık çekmiş. Spor yaparken rahatsızlık çekmiş, tayt giyerken rahatsızlık çekmiş, iç çamaşırı giyerken rahatsızlık çekmiş, kot giyerken rahatsızlık çekmiş. Çünkü o labiumlar, küçük dudaklar ciddi derecede tahrişe neden olur, sürtünmeye neden olur ve kadını da gerçekten rahatsız eder. Hem estetik olarak rahatsız eder, kozmetik olarak rahatsız eder, hem psikolojik olarak rahatsız eder. Yani kadın genital bölgesinde, özel bölgesinde böyle kabarık, böyle asimetrik, böyle sarkık bir şey görmek istemiyor. En doğal hakkı. O yüzden biz bu işlemi küçük dudakların, labium minusların daha estetik hale, daha küçük hale, o sarkıklığını ortadan kaldırdığımız işleme labioplasti deniyor. Labioplasti işlemi yaklaşık olarak bir saat, bir saat on beş dakika sürüyor. Hastanede kalmanıza gerek yok, hastanede yatmanıza gerek yok ama hastane koşullarında yapılmasını öneririm. Çünkü daha iyi bir anestezi almış oluyorsunuz. Daha iyi bir anesteziyle beraber daha simetrik, daha estetik bir şekilde işleminiz yapılıyor. İşlemden sonra iki saat hastanede tutuyoruz. Ağrı kesicilerinizi alıyoruz. Dinlendiriyoruz sizi. Ondan sonra tekrardan kendinizi iyi hissederseniz kalkarak kendiniz yürüyerek gidiyorsunuz. Yaklaşık olarak beş gün boyunca ödem, ağrı olabiliyor. Dikişleri aldırmanıza gerek yok. Dikişler estetik dikişler, gizli dikişler, kendiliğinden eriyebilen dikişler. Ondan sonra normal yaşantınıza devam ediyorsunuz. Toparlıyorum. Gerçekten ciddi bir durum. Bir de bu şunu da söyleyeyim. Labioplasti işlemini kadınlar erkekler için yaptırmıyor. Kadınlar kendileri için, kendi mutluluğu için yapıyor. Kendi huzuru için yapıyor. Kendi özgüveni için yapıyor. O yüzden kadınlar da, çünkü ben video paylaşıyorum, altında bir sürü yorumlar yazılıyor. Alakası yok. Erkekler için yapılmıyor kadınlar. Kendileri için yapıyorlar. Kendilerini daha mutlu hissedebilmek için labioplasti işlemini yapıyorlar. Merak edilen soruları videonun altına yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizler için cevaplamaya devam edeceğim. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere.